Yargı bağımsızlığı var. Yani erkler ayrılığını, üç ayak var yani yasama, yürütme. Bunu anlamıyor. Ayrıca kafasında da böyle bir şey yok. O sadece formül olarak hani önüne prompter'a konulan yazıda biz yasama, yürütme, yargının işte kuvvetler ayrılığı prensibine uyarız falan. Ama mantığı almıyor bak.
Şey gibi mi abi bak, biraz somutlaştıralım mı? Ee, ben varım bizim evde, eşim var Seda, oğlum var Deniz.
Tamam.
Seda ayrı bir kişilik, kendi düşünceleri var, kendi hayata bakışı var. Deniz ayrı bir kişilik, bir çocuk. Ama o da bir kişilik, o da bağımsız bir kişilik. Ben de başka biriyim. Şimdi ben şöyle bakabilir miyim ya? Bana tabi. Yemeğini ben veriyorum. Kirasını ben... Bana tabi olacak. Olur mu ya? O başkadır, o başkadır, o başkadır. Siz aynı evdeyseniz o kimliklerinizle, kişiliklerinizle
Tamam da bak evle evle yanılabiliriz yani ev örneğinde.
halal.
Çünkü neden yani sonuçta evin şeyi.
Evli değil, tamam evli değiliz. Üç arkadaş yaşıyoruz aynı evde. Bağımsız insanlarız biz.
Ama buradaki bak buradaki buradaki demokrasinin hayır bak almıyor, aklı almıyor.
Şeyi o patronluk taslıyor.
Gayet doğal, bana normal geliyor.
Bana patronluk taslıyor gibime geliyor.
Hayır başbakan patronluk taslamıyor, öyle kabul ediyor. Şeyi algılamıyor. Yani kuvvetler ayrılığı diye bir şey var. Bunu algılamıyor. Diyor ki ya nasıl olur kardeşim diyor. Maaşını ben ödüyorum. E burada parlamento, ben halk, millet beni seçmiş, milletvekilleri. E ben de onların başıyım. E ben bir şey bunu böyle yapacağız diyeceğim. Neymiş efendim? Parlamento yürütmenin e, denetleyecekmiş parlamento.
Kilit, kilit laf şeydeydi ya.
Bunu anlamıyor.
Yargı diyor hesap vermiyor halka seçimlerde.
Evet.
Ben hesap veriyorum.
Ben veriyorum diyor.
Benim dediğim olacak o yüzden diyor.
E tabii maaşını da ben veriyorum diyor. Şimdi ben diyor ya sen vermiyorsun maaşını.
Hı?
Ben veriyorum bir kere.
Devlet veriyor.
Yani şimdi tabii böyle olduğu zaman işte şimdi bak böyle bir savcı bulmuşlar.
Ben veriyorum.
Şimdi bu savcı ne işte Bilal Bey'in e, ifade verebileceği bir savcı bu. Yani bunu tabii yani işte bu, bu kafa.
Hazır, hazır.
Şimdi bunu vatandaşın da büyük bir bölümü bak büyük bölümü diyorum. Sadece nicelik bölümü demiyorum. Yani niteliği düşük kesimi söylemiyorum. Nitelikli olan bölümünde ruhunda böyle bir şey var. Çünkü neden? Ya diyor ki kardeşim işte onlara da böyle çok yaparsan diyor işler yürümüyor diyor. Yani biri gelecek benim işte o bir tanesi işte ya kodumu oturtacak hikayesi var ya. Öyle arıyor. Çünkü kendi hayatında öyle, şirketini öyle yönetiyor adam. Yani şirketin finans bölümü var, halkla ilişkiler bölümü var, üretim bölümü var mesela diyelim. Şimdi patron olarak bakıyorsun, kardeşim hepsi bana bağlı. Yani üretim diyor ki yani böyle olursa bu böyle olmaz patron sen yanlış diyor. Diyemezsin lan yanlışsa yanlış diyor.
Git lan diyor, kovdum seni.
Ya da finans efendim biz bu faizle para alamayız. Aldık gitti boş ver. E batar. E battığın günde zaten adam yok. Şimdi sen hakimleri, parlamenterleri ve bakanları böyle görüyorsun. Ve bunu çok doğal yapıyor. Başbakan o konuda samimi. Doğru söylüyor biliyor musun? Çünkü öyle inanıyor. İnanmadığı demokrasi, zaten demokrasi diye bir şey yok zihninde. Onun demokrasi dediği şu. Yani ben bir şey söyleyeceğim. Bana desteksen Demokrasi bu işte. Yani ben bir şey anlatırım ve bu doğrudur. Sen buna evet diyorsan demokrasi bu. Hukuk. Benim arzuladığım gibi bir kanun şey e, e, yargı sonucu varsa bak helal olsun, elini ayağını öperim senin. Benim dediğim gibi çıkmıyorsa bu yargı onun için yani şey kötü. Şimdi bak onun için diyor tarafsız yargı diyor. Böyle bir kavram yok dünyada.
Hukukta tarafsız yargı yok.
Çünkü yargı ya tarafsız diye bir şey orada öyle bir kavram yok. Şimdi bunu bizi dinleyen de belki pek çok kişiye anlatmak da zor. Yani yargı tarafsız. Abi tarafsız değil zaten, gözü kapalı. Bak şimdi bu dünya bu üç günde gelmemiş buraya. Binlerce yılın böyle süzülüp gelen bir şey. Niye adaletin elinde keskin bir kılıç ama gözü bağlı? Bu tarafsızlık değil. Bu bağımsızlık ve hukuka bağlılık. O kılıç gözü kapalı olarak kesiyor. Kestiği kardeşi olabilir, karısı olabilir, babası olabilir.
Ama Bilal olam- olamaz.
Onu bilmeyecek. Ama işte başbakan diyor ki ya olur mu ya öyle şey diyor. Olur mu öyle şey ya diyor. O, o diyor benim. Ya ben de hak veriyorsam tamam keseceksin. O zaman gözüm bağlı. Ha yok. Şimdi ve buna Türkiye bu e, prim veriyor. Çünkü neden? Benim halkımın zihninde demokrasi yok zaten. Demokrasi olmadığı için yolsuzluklara da karşı çıkmıyor. Ya yapmış diyor, ne yapayım kardeşim diyor. Ya danışmanı var bir tane. Yazı yazdı geçen gün. Diyor ki yolsuzluk diye diyor böyle diyor büyütmeyin diyor. İnsan sütü bozuktur diyor. Yolsuzluk yapan da var. Yani bundan kalkıp da bir iktidarı suçlu anlamadım. E ne yapacaktık peki? Yani kavramları karıştırdılar. Ee, ama işte burada bu entelektüel geçinen bir işte o mahvet, o kiralanmış, kiralanmış e, aydınlar var ya.
İşte o birinci transfer takım.
Son kullanma tarihi geldikçe bittikçe atıyor, bittikçe atıyor. İşte onlar bu milletin beynini yediler. Hala bana bacak kadar çocuk diyor ki hala diyor darbelerden medet umuyoruz. Oğlum darbe nedir diyorum, senin aklındaki darbe ne? Mesela bilmiyor. Darbeler ne zannediyor biliyor musun? Darbeden kastı ne? Efendim darbeler, bak bunu gençler söylüyor. Türkiye'de Müslümanlığın gelişmesini önlemek için, İslam'ı önlemek için, namaz kılmayı, Kur'an okumayı önlemek için yapılmış. Yani yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, on iki Eylül.
Halbuki bilse bütün darbeler bu <clears throat> İslam'ın değil ama İslamcı kesimin, İslam İslam'a zaten dokunmuyor.
Onların iste... Ha, hayır ama öyle zannediyor.
İslamcı kesimin önünü açan şeylerdir.
Yani mesela dün ya dün hemen bizim kapıda yani diyor ki eğer diyor ordu diyor bu kadar diyor din düşmanlığı yapmasaydı İslam Müslümanları ezme. Dedim bir dakika ya sen nerede? İsviçre'de yaşamış adam yıllarca. Sen öyle, çünkü öyle anlattılar.
Kenan, Kenan Evren darbe döneminde gittiği her yerde ayetle başlıyordu sözüne ya.
Onun için mesela ha onun için darbe mesela darbe diye böyle bir şey. Demokrasinin içini boşalt. İnsan haklarının içini boşalt. İnsan hakları tek konu.
Türban oydu yani. Türban takacaksan tamam, o zaman insan haklarına saygılısın. O konuda bir söyleyecek lafın varsa bak karşısın demiyorum.
Ama kafa kesip ciğer yiyenleri o demokrasi tabii.
Ha o demokrasi ama. Çünkü bak orada demokrasi. Yani sen bir savaşa körükle gidiyorsun, oraya silah gönderiyorsun ve ne olduğunu söylemiyorsun. Aynen bak ne diyor burada tırlar konusunda. Bak bak böyle yapıyor. Umarım o tırları engelleyenler kime hizmet ettiklerini görmüşlerdir.
Vatan haini.
Bak mesela o kadar haklı ki kendine göre. Herhalde gördün değil mi diyor. Bak gördün değil mi diyor. MİT'e silah kaçakçısı ithamında bulunan C H P Genel Başkanı'nı millete havale ediyorum. Hale bak ya. MİT'le ilgili söylediği ifadeye bakın. MİT silah kaçakçılığı yapıyor diyor. Orada mazlum insanlara insani yardımları biz getireceğiz. Ya peki mazlum insanlara insani yardım, onu biz orada davulla zurnayla gönderelim. Kim karşı çıkar ki?
Biz de katılalım o konvoya.
Peki sen niye böyle mesela MİT niye var? O MİT koyma kardeşim, güvenlik görevlisi koy işte, gidiyorlar oraya. MİT, MİT savaşçı mı? Özel harekat koysan anlarım bak. Silahlı özel harekat koysan, hayır MİT koyuyorsun. Ya burada belli işte, bana anlatma, yalan söylemeye gerek yok. İşte burada silahları götürüyorsunuz, o adamlar götürüyorlar işte Şam'da, Halep'te, orada burada patlatıyorlar. İnsanlar ölüyor. Sonra sen burada aa bu insanlık dramı. Ya o bombayı onlar patlatıyor ya. Ya bak Cenevre toplantısı yapılıyor. Gündemde biz varız ya. O beğenmediğin, gaddar dediğin, zalim dediğin Suriye'nin Dışişleri Bakanı bir tek Türkiye'den söz ediyor. Geri kalan herkes de iyi niyet ilişkileri içinde konuşuyor.
Evet.
Bir tek diyor ki Türkiye olmasa diyor bu savaş böyle olmayacak.
Katar'da söylüyor muydu ya? Katar'da söylüyordu galiba.
Hayır Türkiye diyor. Sadece Türkiye diyor.
Demedi değil mi?
Türkiye olmasa diyor bunların hiçbirini yaşamaz.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlişkiler normal halde gitmişken Suriye'nin Dışişleri Bakanı Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı suçlayacak var ya. Ama işte bir şey diyemiyorsun. Diyemiyorsun. Abi bugün çocuklar karneleri aldılar.
Ah abi.
Ben daha oğlanınkini görmedim.
Vallahi benim daha karneye altı yılım var.
Senin daha var da ben çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Yalnız sana şeyi soracağım. Karneden bahsetmişken Başbakan'a karne yapalım mı hemen kısacık?
Ay yap, benim hiç derdim değil yani. Ne konuda yapacaksın yap bakayım ne. Yapmıştır şimdi gene izah.
Yok be, mizahi bir şey değil.
Hadi, hadi ciddi mi?
Türkçe.
Ha, Türkçe peki yap bakalım.
Kaç?
E, Türkçe çok iyi ya, fevkalade.
Beş mi?
Medeniyetler diyor. Medeniyetler.
E o zaman dört.
Dört peki dört.
Hesap kitap.
Hesap kitap fevkalade on ya. E, fevkalade abi hesap kitap.
Dalga mı geçiyorsun? Battık be.
Batmış olmak başka, hesap kitabı bilmek.
Ben verdim notu sıfır. Sosyal bilgiler.
Ya bak şimdi seninle orada anlaşamıyoruz. Yani sosyal bilgiler dediğin ya fevkalade bir şekilde toplumun kendisini tek başına iktidarda tutacak kesimini etkiliyor sosyal ilişkilerde fevkalade.
E kabile devleti olduk.
E tamam.
Sıfır.
Niye sıfır? On.
Hal ve gidiş.
Oo yok.
Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Şimdi bak hal ve gidiş bakış, baktığın yere bağlı. Sıfır verirsin, ben mesela on veririm. Yani harika, hep böyle git. Yürü be, yürü be.
Ha tamam, <laughs> o, o güzel.
Koşa koşa uçuruma gidiyorsun diye bakıyorum ben yani.
Değil mi? Ee, peki bir de şeye bakacaktık.
Niye?
Neye bakacaktık? Ha ya dur.
Kalmadı. Söyle.
Ee, bugün e, başta da söyledim ya. Uğur Mumcu ve Gaffar Okkan'ın e, ölüm katledilme yıl dönümleri
Ya uğursuz gün bak, bütün olay yirmi dört, bak şimdi üç tane yirmi dört Ocak var. Ben e, Uğur Mumcu'nun e, katledilişini de Gaffar Okan'ı da yirmi dört Ocak'a denk getiriyorsun bak. yirmi dört Ocak'ın yirmi dört Ocak'ın bizdeki karşılığı nedir?
özellikle yapılıyor. yirmi üçüncü olur.
Yani ilk bizim nesil e, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende Türkiye bana göre bir kapitalist manifesto imzaladı. Yani ben artık Batı blokunun içinde tam ekonomik olarak da ve dünya global sistemine entegre oluyorum. Zaten istenilen de oydu Türkiye'ye. Onu işte Amerika o zamanki D P T müsteşarıydı Turgut Özal.
Hı.
Amerika'ya gitti, ona anlattılar. Dediler ki böyle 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 yapman lazım. O da geldi, yirmi dört Ocak kararlarını yazdı. Süleyman Demirel'in önüne koydu. Abi dedi, bunları yapmazsak biz olmaz.
Bunu istiyor abiler.
Ve bunlar yapıldı, uygulamaya kondu. Fakat acı bir reçeteydi tabii. Çünkü artık sen sistemini, o karma ekonomiyi falan iyice dönüyorsun. Yani devletin de oldu. Tam kapitalist sisteme geçeceğini beyan ediyorsun. Geçiyorsun. Fakat tabii ta yetmiş üçten bu yana başlamış olan işte öğrenci olayları, işçi olayları, grevler, e, direnişler, yani toplum ayakta normal ha, normal olarak e, öyle koalisyon hükümetleriyle falan bunları disipline edebilmen mümkün değil.
Ya bir toplumsal direnç var bu programa karşı.
Bir onay denediler ama olmuyor yani o kararlar. E o zaman yetmiyor.
Her şey disipline etmek de yetmiyor.
İşte bastıracaksın.
Bastıracaksın, yok edeceksin.
Bunu yapabilmen için o zaman tek güç var: silahlı kuvvetler. Silahlı kuvvetlere haber verdiler. Dediler ki kardeş bu olmuyor. Yani geldi, el koydu. El koymasıyla birlikte
Şimdi o sabah sana ee, darbeci diyen çocuk, işte darbe budur.
diyen heh,
Darbe böyle bir şeydir. Hadi.
geldi, aldı hukuku şeyi bir kenara, yani yolu kapatıyor bu dedi. Hukukla demokrasiyi, insan haklarını, özgürlükleri aldı böyle kenara koydular. Yolu açtı. Fakat bu yolu açarken de artık yolun kuralı o yirmi dört Ocak'ta alınan global ekonomik sisteme bağlılığımızı anlatan ekonomik plan ve program aynen uygulandı. Ve onu uygulamak için de bizzat, hayır bizzat onu zaten gidip Amerika'dan yazan, yani en iyi bilen kimse, onu da başbakan yaptılar.
Anayasa yap. Evet.
Ve ondan sonra yola devam edildi.
Ve işte amaç zaten Sovyetlerin çökertilmesiydi. Sonuçta işte doksanlara kadar, yani seksen dört seksen beşlerde Sovyetler fiilen çökmüştü. Yani Glasnost, Perestroika ile falan işte o e, Gorbaçov e, şeyi e, eylemleriyle.
İlan edilmemiştir çöküş.
Yani zaten Sovyetler iyice şey olmuş. Berlin Duvarı'nın yıkılması sembolik olarak Sovyetleri ya da komünist sistemi o tarih için çökertmiş oldu. Ve Türkiye işte bu yola girdi. Şimdi bu bunun yıl dönümü. Bunu diyorum ki ben mesela Uğur Mumcu'yu katlederek ve yirmi dört hatırlattılar. Bak kardeş sen gene havalara giriyorsun. Hani Türkiye özgürlükler, demokrasi, daha sol, işçinin, emekçinin, e, halkın çıkarını.
Abi mesela Uğur Mumcu'nun öldürülmesinden hemen önceki dönem, bir iki yıl önceki dönem seksen dokuz bahar eylemleridir mesela, işçi eylemleridir. İşte Zonguldak eylemleri.
Ve işte onu diyorum.
Ne oluyor lan diyor, biz yirmi dört Ocağı boşuna mı yaptık diyor.
Yani bir dakika dedi, bir dakika. Bak sen gel. Ha o zaman atalım. yirmi dört Ocak günü. Onu yirmi üçünde de yapardı, yirmi beşinde de yapardı. Hayır, yirmi dört Ocak. Diyor ki bak temel burada. Ben artık asker masker getiremem. Artık bitti. Çünkü Sovyetler de çöktü.
Hı hı.
Yani artık askerin bir görevi kalmadı. Komünizm bitti yani. Asker ne yapacak Türkiye'de işte. Ona göre ha. Zaman geçti, yetmedi. Gaffar Okan. O da yirmi dört Ocak. Onu da o güne denk getiriyor. Yani diyor ki hatırla.
Bugün, bugün bir şey olmadı değil mi?
Bak. Bugün ne olsun işte Başbakan TÜSİAD'da vatan haini dedi.
Bir şey olmadı. Yok yok. Hani bu türden bir şey.
Hayır hayır yani hatırlattı gene. Bir dakika dedi.
Hatırlattı değil mi?
Yani biz dedi bu yani biz global ekonominin sistemin parçasıyız. Bak sen burada böyle demokrasi, hukuk falan filan gibi saçmalıkları söyleme diyor. Ya bak bir şey diyeceğim. A K P zihniyeti için demokrasi, hukuk, insan hakları saçmalık. Yani öyle düşünüyor. Hiç bak bunu bana hayır hayır demesinler. O şapşal şeyler, o eski Marksist komünistler, o kiralıklar hala böyle ama işte demokrasi oldu da burada işte geçen şeylerde de Türkiye mesafe filan almadı. Bak bir günde indi, bir günde bitirdi. O seni kandırmak içindi. Senin ekranlara çıkıp, çünkü adamı yok kardeşim. Yani konuşacak adamı yok. O kadar bilgili, entelektüel, donanımlı adamı yok ki A K P'nin. İşte bunları tuttular. Onlar geldi, taşeronluk yaptı. Şimdi bunların yeni devşirdiler. E içlerinden de üç beş yetişti. Şimdi onları konuşturuyorlar sağda solda. Bak dikkat et. Ama demokrasi ve hukuk yoktu zaten. Bunlar şabalak böyle. Bu demokrasiye geçiyoruz ama çok mesafe alınmadı kardeşim. İşte bak bugün bitiriverdi. Ne diyor? E mecliste diyor yani öyle olursa arkadaşlarında bir tahammül sınırı var diyor yani. Ya kafasını kırarım ben onun diyor. E işte şey konusunda yani sen istediğin kadar masum eylemde kitlesel. Bak bu alçaklar bir de ne yaptılar biliyor musun eski Marksist komünistler? Bir gezi olayını. Efendim üç günü çok iyiydi ama ondan sonra biliyorsunuz. Milletin beynine bunu sokmuşlar biliyor musunuz? Ben sokakta çok iyi niyetli, hani aydınlık gerçekten düşünen, fikri olan, ileriye dönük, nitelikli insanlardan bile çok duyuyorum.
O beyin yıkama fırtınasının etkisi altında kalıyorlar. Adam diyor ki evet diyor.